Başlayabiliriz.
Tamam. Çok güzel.
Harika. Volkan, sen de bizi biraz yönlendir, bir şeyler söyle.
Tamam.
Ben alışkın değilim, o biraz...
Çok iyi görünüyorsunuz. Öncelikle onu söyleyeyim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, çok iyi. Ama ya Gizem bu tip şeylere alışkın.
Süper. Siz daha iyi görünüyorsunuz.
Aa, gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Anında harcadı yalnız beni gerçekten yani.
Tamam, bu beni motive ettin. Tamam, güzel. Evet, NeoSailing aslında üç ayrı şey yapıyor. Birisi yelken eğitimi, bir tanesi tekne kiralama, diğeri de NEO Club projesi.
Ee, yani NEO Club nedir bir cümle içerisinde anlatmaya çalışsak herhalde e, maliyetlerine ve operasyonel yüklerine katlanmadan yepyeni sıfır bir tekneyi beş sene boyunca kullanmaya olanak sağlayan bir devre tekne sistemidir.
Evet, yani genel özet olarak doğru. Yılda üç haftalık kullanım periyotlarınız var. beş sene boyunca toplam on beş hafta sıfır bir tekneyi kullanıyorsunuz. Ee, bu bir e, mülkiyet sistemi değil, bir kullanım sözleşmesi gibi düşünebilirsiniz.
Ben her yerde söylüyorum çünkü bence insanlar çok iyi anlıyorlar. Mavi paylaşım ekonomisi, denizde paylaşım, yani güzel bir şekilde bize anlatmışlardı.
Doğru. Doğru.
otuz binlerce teknenin denizde olmasına gerek yok aslında. Değil mi?
Doğru. Hem öyle hem de günümüzde özellikle son gelinen noktada inanılmaz maliyetler var. Aslında biliyorsun çıkış noktamız şuydu. Ee, bir tekne sahibi olmak çok yüksek bedelli bir iş. Bunu aldığınız zaman onun yıllık maliyetleri de çok yüksek bedelli bir iş.
Hı hı.
Zaten herkesin kolay kolay buna ulaşması mümkün değil. Üstüne üstlük tekne sahibi olan kişilerin de yılda kullanabildiği hafta sayısı zaten belli.
Belli.
Bir taraftan da herhangi bir şeyle ilgili kafanız dolu değil. Yani ben bakımı ne zaman yaptıracağım? İşte tek marina para arttı mı?
Marina parası arttı mı?
Sigortaya ne kadar ödeyeceğim? Veya işte acaba fırtına çıktı tekneme bir şey oldu mu?
Hı hı, hı hı.
Gibi sorular kafandan tamamen çıkmış oluyor. Yani insanlar Neo Sailing'e geldiğinde ister eğitim için geliyor olsun, ister NEO Club üyesi olarak geliyor olsun. Aslında geldiklerinde şöyle şeyler düşünüyorlar. İşte eğitimde ne öğren ne yapılabilir? Yelken açmayı öğreneceğim, seyirleri öğreneceğim, tekne kullanmayı öğrenmeye başladım. İşte NEO Club projesinde ben beş yıl boyunca, üç hafta boyunca tekne kullanacağım. Ama aslında sandıklarından çok daha farklı bir dünyaya giriyorlar. NeoSailing ailesine giriyorlar. Çünkü burada bir topluluk var aslında, denizci bir topluluk ve devamlı birbiriyle bağlantı içinde bir topluluk.
Aile müessesesi gibi değil mi?
Bir evet evet yani bir aslında aile gibiyiz aslında, hem öğrencilerimizle hem de NEO Club üyeleriyle bütün yıl boyunca irtibat halindeyiz.
Hı hı.
Bu kadar büyük bir topluluğun içinde biz de gerçekten çok keyif alıyoruz yaptığımız işe. E, Şimdilik Marmaris Nestel Marina'dayız. Tekne sayımız gittikçe artıyor.
Bu biraz önce söylemiştim. Ee, tabii onu ne söylediğimi hatırlamıyorum da. Ee, tekne, en iyi tekne arkadaşının teknesidir. Ee, bence Neo Club'la artık tarihe karışan bir format olduğunu düşünüyorum.
Evet evet biraz öyle. Biraz öyle.
Çünkü e, çok maliyetli bir sistem. Evet, sizi tekne almaya yönlendirmek istemiyor. Çünkü zaten baktığında senin de söylediğin gibi hem zamansal olarak hem de finansal olarak e, bir takım e, limitler var. Ve NEO Club aslında oradaki boşluğu dolduruyor. Her şeyle bizim ilgilendiğimiz, sizin sadece keyfini sürdüğünüz ve e, sahip olmasanız bile aslında Sahiplik, e, hissiyatıyla da aslında dolduğunuz. Çünkü aynı tekneye üye olduğunuz için on beş hafta boyunca o tekneyi kullanıyorsunuz.
Evet.
Yelken donanımını biliyorsunuz, içini biliyorsunuz, dışını biliyorsunuz, e, marinayı biliyorsunuz, gidilecek yerleri biliyorsunuz gibi gibi aslında sahip olmamasına rağmen üyelerimiz, e, benim teknem hissiyatını bence hissediyorlar.
Anlatabildik mi Volkan sence?
Ben çok başarılı buldum.
Peki sen dışarıdan dinlediğin zaman yok.
Üye olur musun Volkan?
Soruyorum. NEO Club üyeliğinde ücretlendirmeler nasıl oluyor?
Ee, aslında üç değişik paketimiz var. Bu paketlerin amacı farklı sezon aralıklarını seven kitlelere farklı olanaklar sağlamak. Yani yelkenli bir teknede e, çıkacağınız tarihler kimisi çok daha düşük sezonları severken kimisi çok daha yüksek Temmuz, Ağustos, Haziran gibi tarihleri seviyor. Düşük sezonları sevenler var, yüksek sezonları sevenler var. Her ihtiyaç için bir paket yaratmaya çalıştık. Dolayısıyla bu sezonların ağırlıklarına göre de birbirinden farklı üç ayrı paketimiz var.
Üç tane paketimiz.
Sen bir şey eklemek ister misin?
Ee, yani aslında evet, normalde Marmaris ve çevresi, e, Nisan'da başlayıp sezonu Kasım'ın sonuna kadar devam eden bir, e, hem e, hava durumu açısından hem denizin sıcaklığı açısından, e, kalabalık sevmeyen birçok üyemiz var ve Mayıs'ta ben Mayıs'a çıkmak istiyorum diyen, e, ya da Ekim sonunda yapmak istiyorum seyirlerimi, haftalarımı diyen.
Evet, evet.
Dolayısıyla aslında her türlü, e, ihtiyaca göre bir paket, e, oluşturmak, e, üyeler için, e, bir olasılık.
Aslında senin sözünü bölüyorum ama e, Nisan'da dedin, bu sene NEO Club olarak ilk çıkış haftamız Mart'ın ilk haftasıydı.
Hmm.
Yani e, aslında bu haftalara acaba insanlar talep eder mi diye biz bile düşündük. Hani daha çok erken gibi duruyor. Ama bütün Mart boyunca NEO Club tekneleriyle çıkıldı.
Evet.
Dolayısıyla biz de çok mutlu olduk açıkçası. Yani sadece insanların bu sistemin içine girmesi değil, yani bir denizci olarak her sezon çıkabilmeleri bizim çok hoşumuza gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla düşündüğümüzden de iyi bir aralıkta yelken teknelerle çıkan üyelerimiz var.
Hı hı. Bu arada ben şeyde, e, bir a-, e, konuşmak istiyorum. E, bize gelen kursiyerler eğitim bittikten sonra ne yapacaklarını, e, bilemiyor oluyorlardı. Yani evet, eğitim aldım, eğitim almaya da devam edeceğim. Farklı, e, belki noktalarda farklı seyir, e, planı varsa beni oraya yazın diyen kursiyerlerimiz çok oluyor. Fakat tabii bir noktadan sonra eğitim sonrası, e, flotilla yapmak istiyorlar. O flotilladan sonra tekne, tabii orada aynen.
Flotilla'yı bir açıklamak gerekiyor. Herkes bilmiyor. Flotilla şu demek, belli bir eğitim seviyesine geldikten sonra elbette kendiniz tekneyle çıkmak istiyorsunuz. Ama ilk tecrübenizde bir teknenin arkasından gitmek veya bir tekne filosunun arkasından gitmek, buna flotilla deniyor.
Dolayısıyla siz sizden daha tecrübeli bir ekiple o teknenin gittiği rotada giderek siz olası aksiliklerde diğer kişilerin tecrübesinden de yararlanıp daha rahat bir seyir yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla ilk defa çıkan için çok iyi bir opsiyon. Neo Sailing ailesinde bu çok kolay çünkü her hafta bizim dört teknemiz en az seyirde. Dolayısıyla her zaman bir flotilla yapma imkanı var. Tabii teknelerde uygunluk durumu olduğu sürece. Özellikle ilk tecrübeleri elde etmek için de iyi bir olanak. Bu arada başka bir şey de daha değinebiliriz aslında Gizem. Bize çok sorulan bir başka soru. Biz hiç tekne kullanmayı bilmiyoruz ve kendi teknemizde Neo Club üyesi olarak ne yapabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Burada ne yapabiliriz? Sen belki biraz daha orada girebilirsin.
Ee, yani aslında Neo Club üyesi olmak için herhangi bir, e, eğitim aramıyoruz. Yani daha öncesinden aldığınız amatör denizci belgesine ya da, e, farklı geçerlilikte olan bir sertifikaya gerek olmadan aslında üye olabilirsiniz. E, ama tabii ki bir kaptanla çıkıp sonrasındaki haftalarınızı eğitmen kaptanla, e, eğitim almak için kullanabilirsiniz. Ama yok, ben hiç kaptan da olmayacağım, ben sadece işin, e, tatil kısmında olmak istiyorum. Arkadaşımı, eşimi, dostumu, e, bir tatil amaçlı teknede istiyorum derseniz de aslında üyeliğinizin bütün haftalarını, e, hiçbir şekilde eğitim almadan sadece tatil amaçlı kullanabilirsiniz. Yani eğitime gerek yok üye olmak için.
Ama ben orada bir bölmek istiyorum.
Eğitmen kaptan olarak bir lafım olacak diyorsun.
Evet, bir lafım oluyor. Şöyle, bu fikirle gelen herkese de
Ya ne olursa ol gel. Yani ne olursanız olun gelin ama <laughs> ama
ama ama kısmında ben devreye giriyorum. Bu fikirlerle gelseniz de ben sizin aklınızı tabii ki çeleceğim. Ve diyeceğim ki siz artık kendi kendinize çıkabilir duruma gelmelisiniz. Yani aslında burada şunu söylemek istiyorum. Siz hiçbir eğitiminiz olmadan Neo Club üyesi olursunuz ve sadece size özel kendi teknenizde bizim eğitmenlerimizle eğitiminize başlarsınız ve sonunda da o periyot değişebiliyor hafta sayısı. En sonunda da siz kendi ailenizle veya arkadaşlarınızla kendi yolduğunuz tekneyle çıkmaya devam edebilirsiniz. Bizim amacımız da her ne kadar biz tabii ki kaptan veriyoruz, istiyorlarsa, istiyorsa tabii ki hiçbir şeye dokunmayabilir teknede ve bir kaptanla gidebilir. Ama bizim aslında amacımız daha denizci insanlar yetiştirmek ve kendi teknesini kendi kullanabilir hale gelmiş üyeler elde etmek.
Hı hı, hı hı.
Şu ana kadar ki aslında baktığımda da bütün üyelerimiz bu duruma geldi.
Evet.
Aile olarak başladılar. Hatta bizim de çok hoşumuza gidiyor. Çünkü eğittiğimiz insanlar denizlerde, farklı yerlerde bir araya geliyoruz. E, aile olarak çıkanlar, eşiyle çıkanlar, arkadaşlarıyla çıkanlar, bunlar bize çok keyif veriyor aslında.
Evet.
Ama opsiyonlar tamamen üyelerin kendisine kalmış.
Evet. Ben sana mesela şunu sormak istiyorum.
Ben neden bir haftalık tekne kiralamayayım da NEO Club üyesi olayım?
İki tane nokta var. Bir, charter'a göre çok daha, yani kiralama firmasına göre çok daha uygun fiyatlıyız.
Hı hı.
İki, bizim teknelerimiz zaten e, çok az sayıda kiralamaya açabiliyoruz. Bunlar da ya üyelerimiz, üyelerimizin tanıdıkları, ya öğrencilerimiz veya onların referansıyla gelen kişiler.
Hı hı.
Bizim teknelerimizi beş yıl boyunca aynı kişiler kullandığı için zaten kendi teknesi bilinciyle kullanıp son derece temiz bakıyorlar.
Temiz kullanıyor. Hı hı.
Dolayısıyla bir charter teknesiyle mukayese etmek çok zor. Aynı zamanda bizde sürpriz yok.
Hı hı. Sürpriz maliyetler falan mı?
Sürpriz maliyetler hiç yok.
Hı.
Her şey baştan belli. Bunun dışında bazen biliyorsun bir önceki haftandaki teknik aksaklık yüzünden bir sonraki hafta bambaşka bir tekneyle çıkma kiralamada çok sık rastlanan bir şey.
Tekneyle çıkabiliyorsun ama. Evet, evet, doğru, doğru.
Ama bizde bu tarz şeyler yok. Zaten çok sınırlı bir kiralama haftamız var biliyorsun.
Hı hı. Evet, çünkü zaten aslında o tekneyi üye e, kullanıyor.
Evet, üye kullanıyor. Çok çok kısıtlı. Evet.
E, belki şeyden de bahsetmek iyi olabilir. E, herhangi bir nedenden ötürü o haftasını kullanamayan üye ne oluyor? Bu tarz sorular da biliyorsun geliyor.
Evet.
Onları da belki konuşmakta fayda olabilir.
Neo Club üyeleri kullanmaları gereken haftada kullanamazsa ne yapar?
Evet.
İki opsiyonu var aslında. Ee, birincisi, üyeler kendi arasında hafta değişikliği yapabiliyor.
Hı hı.
İkincisi ise gelemeyeceğine kesin kanaat getirirse bize söyleyip kiralanmasını isteyebiliyor.
Hı hı.
Böyle bir durumda.
Orada bir paylaşım metodumuz var.
Evet.
Belki ondan da bahsetmek iyi olabilir.
Evet, burada tabii ki doğal olarak aynı kiralama firmalarındaki gibi bize vermesi gereken bir kısmı var.
Hı hı.
Kendisinin alacağı bir kısmı var. Dolayısıyla aslında gelemediği haftayla ilgili de bir kazanç sağlayabiliyor.
Hı hı.
Böyle de bir durum olabilir. Tabii burada önemli olan böyle son anda değil de belki biraz daha erken haberimizin olması onun için çok daha geniş bir opsiyon yaratıyor.
Hı hı. Evet.
Ama her zaman gelemediği haftayla ilgili bir para kazanma, kazanç, kazanç sağlama olanağı var.
İmkanı var. Evet. Ee, belki şeyden de bahsetmek iyi olabilir. NEO Club aslında bir devre tekne üyelik sistemi ama bize gelen e, ve sonrasında tekne sahipliğiyle e, de ilgilenen insanlar için ortaya koyduğumuz bir başka kolu daha var.
Hı hı. Evet.
Belki bundan da bahsetmek iyi olabilir. Onu da biz tekne sahipliği programı diyoruz. Neo Club'ın içerisinde tekneyi aslında bir üye gibi kullanıp bir süre sonra o teknenin sahibi olmak mümkün.
Aslında hikayeyi anlatmak lazım.
Bu Evet.
Yani çünkü bu aslında bizim başlangıç projemizde yoktu.
Hı hı.
Yani daha sonradan çıkan bir şey.
Hı hı.
Bunun çıkmasını sağlayan kişi aslında bizler değiliz. Bizim öğrencilerimizin bizden talebi.
Beklenti, doğru, doğru.
Çünkü evet, sistem çok iyi, NEO Club sistemi, ama şu ya da bu şekilde ben tekne sahibi olmak istiyorum. Bunu da makul fiyatlarla yapmak istiyorum diyen için nasıl bir çözüm üretilebilir düşündük.
Hı hı. Hı hı. Dendi.
Ve sistem bu şekilde çıktı. Ve ilk bu programa giren kişi de zaten teknesine kavuştu.
Hı hı.
Ee, Peki bu sistem nedir? Bu sistemde de teknenin toplam maliyetinin her şeyiyle A'dan Z'ye toplam maliyetinin yüzde altmışını bu sisteme gelen üye ya da üye mi denir ne desek?
Yani evet, yatırımcı diyoruz aslında ama evet yani.
Yatırımcı diyelim. Evet, yani tekne sahibi olmak isteyen kişi yüzde altmışını toplam bedelini ödüyor.
Hı hı. İsteyen hı hı.
yüzde kırkını NeoSailing olarak biz ödüyoruz.
Hı hı.
Yılda üç hafta tekneyi kullanma hakkı var.
Bir üye gibi aslında o üyeden ne e, istiyorsak aslında o yatırımcı da ona sahip oluyor.
Bir üye gibi. Evet. Sahibi oluyor. altı yıl boyunca toplamda on sekiz hafta tekneyle çıkmış oluyor.
Hı hı.
altıncı senenin sonunda ise teknenin tamamı üyenin oluyor.
Hı hı.
Bu da tekne sahibi olmak isteyenler için en makul seçim.
Evet.
İlk yatırımcı, ilk tekne sahibi olmak isteyen kişi zaten bunu şimdiden yaptı.
Hı hı. Hı hı. Yaptık. Evet.
Tüm teknelerimizi bu sisteme açmıyoruz ama belli sayıda tekneyi bu sistemin içinde değerlendirebiliyoruz.
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak, nasıl geçecek? Şu anda da talepler var biliyorsun.
Evet, evet.
Ee, belki daha da hızlı bir...
Ee, evet olabilir. Bir de benim aklıma başka bir soru geldi. Belki ondan da bahsetmek iyi olabilir. Ee, bize şu da çok soruluyor. Her zaman Marmaris Netsel mi kalacaksınız? Yani bütün tekneleriniz hep Marmaris çıkışlı mı olacak e, soruları geliyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla belki o planlardan da bahsetmek iyi olabilir. Hayır, sadece Marmaris'te kalmayacağız. Nelerden bahsetmek istersin gelecek planlarıyla alakalı?
Şimdi
Barcelona falan hariç ama onu <laughs> kenara bırakıyorum.
eh, şimdi hızlıca bence şeyi hemen söylemek lazım bence. Neden ilk Marmaris'i seçtik?
Hı hı.
Çünkü Türkiye'deki en iyi destinasyonun Marmaris olduğunu düşünüyoruz. Neden böyle? Yani buradan çıktığınızda hem Göcek tarafına gidebiliyorsunuz, hem Datça veya Gökova Körfezi tarafına gidebiliyorsunuz, hem tam karşınızda Yunan adalarına giriş yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Çok geniş bir opsiyonunuz var. Bunu birçok coğrafyada yapamıyoruz. Dolayısıyla Türkiye'deki en iyi destinasyon olarak burayı görüyoruz. Ama tabii ki bir süre sonra büyüme planlarımız için de işte Göcek'te de bir teknemiz olsun, Bodrum'da da bir teknemiz olsun gibi projeler var.
Hı hı. Belki sonrasında Türkiye dışında da gerçekten farklı yerlerde olsun diye düşünüyoruz.
Sonrasında tabii ki e, üyelerin belli şartlar dahilinde Türkiye'de ve belki de dünyanın farklı coğrafyalarında e, kendi hakları içerisinde teknelerle çıkabileceği bir sistem yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Planlarımız arasında bu var. E, bakalım.
Bu arada şundan da bahsetmek iyi olabilir. Birazcık yani e, işin daha farklı bir tarafına kayacağım ama <laughs> bundan da bahsetmek istiyorum.
Evet, bakalım ne bomba geliyor senden.
<laughs> E, bu arada sen benim aslında ilk hocamsın. Yani bana yelkeni öğreten Önder kaptan.
Evet, doğru.
Sonrasında e, hayatın garip tesadüfleri e, vesilesiyle aslında NeoSailing'de ortak olduk.
Evet, evet.
Bir de gerçekten şey de çok önemli.
Dostluklarla.
E, buradan Aslında Neo Club'ın e, üye profilini de birazcık anlatmakta ben fayda görüyorum. Çünkü biz çok e, hardcore bir pazarlama yapmadık şu zamana kadar. Ve bu nasıl ilerledi? Biz nasıl üye teknelerimiz üye doldu? Hep üyelerimizin e, arkadaşlarına söylemesi, ne kadar memnun olduklarını e, iletmesi yüzünden onların kendi network'ünden insanların bize üye olmasıyla oldu.
Evet.
Bu da çok sevindirici bir şey bence. Çünkü gerçekten e, demek ki ne kadar mutlular ki herkes üye yapmak istiyor arkadaşını, eşini, dostunu. Ben açıkçası çok seviniyorum.
Evet, aslında işte belki ilk defa bir ciddi ciddi bir şey çekiyoruz.
Evet. Evet.
Hatta bu bile belki planda yoktu, çok apar topar oldu. Dolayısıyla hep ağızdan ağıza gitti ve yıllardır biriken işte o öğrenci kitlemiz, denizci kitlemiz bir başlangıç yaptı sistemin içerisinde ve memnun kaldıkça da tabii kendileri, kendi çevreleri bu şekilde kartopu gibi büyüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii ki gittikçe büyüyoruz. Ee, bakalım ne olacak, yine bambaşka güzel e, insanları bir araya getireceğimizi düşünüyorum.
Evet. Evet. Umarım, umarım. Biraz beni üzen bir şey oldu. Çünkü bütün buradaki insanlar, çekim ekibi de dahil, senin nar çiçeği mayonu, e, pardon, nar çok pardon, nar çiçeği şortunu yani çok olumladılar.
Evet. Mayo değil o, şort. Doğru. Ben de olumluyorum.
Neden şu anda bizimle değil?
Çünkü demin yelken yapmaya çıktık, yandan cepli bir şortu onun için tercih ettim. Ama geri döndüğümde çekim esnasında gözükmüyor dahi olsa psikolojik olarak onu giymem lazımdı.
Hı. Anladım.
Ben de pişti, doğrusu da o.
Neo ismi nereden geliyor?
Bak güzel soru.
Evet, güzel soru. Onu konuşun.
Güzel soru. İnsanlar genelde Matrix'teki Neo'dan falan esinlendiğimizi zannediyorlar. Aslında değil. Aslında ismi koymadan önce tekne ismini düşündük. Tekne ismini Neo koyduk. Onda aslında böyle kısa bir isim koyalım diye düşünürken çıkan bir isimdi. Çok uzatmak istemiyorum.
Bir de şunu da söyledik. Yeni nesil denizcilik dedik.
Ha tabii tabii.
Oraya da bir atıfta bulunuyor aslında yani günün sonunda Neo, Neo yani new gibi aslında.
Hmm.
Yani hani nereden bakarsan aslında oraya çekilebilir yani yeni nesil.
Yani biraz öyle oldu ama yani böyle şey değil. Matrix değil. En çok sorulan soruyu söyleyeyim. Matrix'in Neo'sundan, Neo'sundan alakası yok.
Ama ben yok, onu da aynı düşünmüyorum seninle.
Öyle mi?
Çünkü yani kırmızı, aslında ben şu anda <laughs> sesli düşüneceğim bunu çünkü mantıklı geldi.
Benim haberim yok. Düşün bakalım.
Yani kırmızı hapı alırsan başka, mavi hapı alırsan başka gidiyor ya. Yani deniz ve yelkencilik öyle bir şey ve biz insanlara, <laughs> ben şu an düşünüyorum ama çok mantıklı.
Ama biz bunu düşünmedik ki. Düşünmüş gibi mi yapacağız?
<laughs> Hayır.
O zaman başa alalım kaydı. <laughs> Evet, biz bunu düşündük zaten.
Yani <laughs> aynen. Arkasında bir felsefi geçmiş var yani Neo Sailing'in.
Evet, evet.
Sonuçta biz bize hap veriyoruz. <laughs> Şimdi yani
Ben burayı <laughs> emniyet genel müdürlüğüne
Aa, vallahi tutuklanırız Gizem.
neyse tamam yani. <laughs>
Zaten yani neyse ya. Salı Mart bence bitirelim.
Tamam, bence de bir de
Yoksa bu iş yani kötü noktalara gidiyor.
kullanacağım.
Bunu kullanma, kullanabileceğimizi zannetmiyorum.
Bitti Volkan. <laughs> Finito, yaktık yani makineyi.
Yaktık makineyi.
ısınma.
Çok dağıldık ya. Makine gitti.